Barış Yarkadaş'ın hayal dünyasında bu hafta.
AK Parti kapıyı açsa belediye başkanlarının yarısı CHP'lilerin AK Parti'ye gidecek. Kimlerin AK Partililerle gidip görüştüğünü, Ekrem İmamoğlu'nun da artık bundan rahatsız olup bir belediye başkanına doğrudan mesaj ilettiğini bilmiyor muyuz?
İl belediye başkanı ilçe mi?
İlçe belediye başkanı.
İstanbul.
AK Parti'ye geçmek istiyor.
İstanbul'da mı?
Pazarlık yapıyor. Size geleyim ama beni 2029 yılında büyükşehir adayı yaparsanız geleyim diyor. Yani sadece belediye başkanlığıyla gitmiyor.
İstanbul'un Anadolu yakasından bir ilçe.
Büyükşehir Belediye Başkan adaylığını da almak istiyor. Tabii. Bir dönün partinize bakın kardeşim ya. Bir dönün partinize bakın.
Aldığı cevap da tabii.
Böyle bir şey olur mu? Partililerini ötekileştir. Partililerinin linçlenmesine göz yum. Genel merkezde beslediğin troller Kemal Kılıçdaroğlu'nun fotoğrafını koysunlar internete. Halı gibi acaba bunun fotoğrafını yaptırsam üstünden geçsek ne güzel olur de. Ondan sonra da çık elinde tuttuğun medyayla 38 oldum de, 40 oldum de. Gönül ister ki 58 olsun. Ama yok öyle bir şey.